Merhabalar, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar günün mesajı yapalım mı? Günün güzel geçmesi için günün mesajı. Turmalin taşımız, ametist taşımız, bir de beyaz kristal taşımız. Dilediğiniz taşı seçiyorsunuz. Bakalım. Şimdi yeşil seçenler günün gez- güzel geçmesi için günün mesajı. Arkadaşlar bugün bir dertten, bir sıkıntıdan, bir problemden kurtulacaksınız. Bugün ne bileyim bir kurtuluş ya da of be sonunda yapabildim, sonunda kurtuldum diyeceğiniz, sanki bir rahata kavuşacağın, özgürlüğe kavuşacağın bir gün olacağını gösteriyor. Şimdi ametist seçenler burada mısınız? Burada da aydınlık var, ışık var. Hem mesela sabrettin, sabrettin sonunda ne bileyim bir ışık kapısı ya da bir şans kapısı ya da bir mutluluk kapısı ya da e, sonuçta e, hangi konuda şu aralar sıkıntı yaşıyorsanız bugün bu konularla ilgili bir ferahlama, aydınlığa kavuşacağınızı gösteriyor. Bu da güzel çıktı. Bir de beyaz kristallere bakalım mı? Beyaz kristaller. Arkadaşlar bugün <coughs> aşk, sevgi, para, pul, çözülmeyen meselelerin çözülmesi ya da ne bileyim huzurlu bir gün yaşayacaksınız. Özellikle üreme, artma, çoğalma konularında mesela para olsun, ilişkiler olsun, doğru kararlar olsun. Bugün sizin için sevinç ve mucize var, var ve ayrıyetten özellikle ailevi sorunları olan, evlilikle ilgili problemi olan, ilişkilerde problem sıkıntısı olanlar bu konularda çözüm sağlamanın ya da bu konularda e, zor durumdaysanız bir şeyler mesela düzeltmenin yoluna bakın. Çünkü toparlanacağınızı, hangi sıkıntınız varsa o konuda toparlanabileceğinizi ve ileriki zamanda da yüzünüzün güleceğini gösteriyor. Günün mesajı size özel olarak bunları söyledi. Hepinize güzel, pozitif bir gün dilerim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.